Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz ayçiçeği motifinin yapılışını göstereceğim. on iki yapraklı olan, ister tokalarda isterseniz de başka şeylerin üzerinde kullanabileceğiniz bir motif. Kendisi küçük. O zaman yapılışına geçelim. Kullanacağım malzemeler: bir adet on numara bir nokta on milimlik tığ kullanacağım. Ben Tulip'in bu tığını kullanıyorum. İnce. Çünkü daha kalın olunca yaprakları daha büyük oluyor ve çok buruşuyor. iki adet ipimiz var. Bunlar Alize Cotton Gold'un ipleri. Bir adet kahverengi, bir adet de hardal rengi. Bir tane makasa ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Öncelikle orta göbeğini yapmakla başlıyoruz. Kahverengi ipimi alıyorum. Bir adet sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamın içerisinden geçiriyorum ipini. Bir adet sabitleme zinciri çekiyorum. Bunu saymıyorum. Bu sihirli halkamın içerisine tam altı adet sık iğne yapıyorum. Koyu renk ip kullanacağım için altına beyaz zemin serdim. Kayabilir. Kusura bakmayın. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet sık iğne yaptıktan sonra sihirli halkamın buradaki ipini çekiyorum ve kapatıyorum. Ardından tam şu bitişindeki zincirin şöyle içerisinden geçip ilmek kaydırma yapıyorum. Hiç ip almadan ilmek kaydırma yaptım. Bir adet sabitleme zinciri. Ardından altı adet zincirimin içerisine çift batarak on iki adet yuva yapacağım. Tam dibine batıyorum. bir, bir daha batıyorum. iki. Tam şu yanındakine bir, aynı yuvaya bir daha iki. Hemen yanındakine geçiyorum. bir, iki. Yanındakine bir, Aynı yuvaya iki, bir, iki, bir, iki sayıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şuraya batıyorum. on iki. Şuraya direkt en ucuna ilmek kaydırdım. on iki adet sık iğnemi yaptım. İlmek kaydırmamı da yaptıktan sonra bir sabitleme zinciri çekip ipimi kesiyorum. Bu şekilde orta göbeğimiz oluşmuş oldu. Kahverengi ipimle işim bitiyor. Hardal ipimi alıyorum. Ben yavaş anlatacağım. Çünkü bazı arkadaşlar benimle beraber yapmak istiyorlar. Eğer size yavaş geliyorsa videoyu hızlandırabilirsiniz veya anladığınız yerleri atlayabilirsiniz. Çok hızlandırarak çekmeyeceğim videoyu ki anlaşılır olması için. Bitiş noktamdan tığımı geçiriyorum. Tam şu noktadan görüyorsanız şöyle bir adet sabitleme zincirimi çektim. Bu ipleri isterseniz arada yürütebilirsiniz. Ben en sonunda kesmeyi tercih ediyorum. Ardından bir, iki, üç zincir çekiyorum. üç adet zincir çektim. üç zincir çektik. Baş doluyorum. Dibine değil, hemen bir yan zincire batıyorum. Şu şekilde üç adet ilmeğim var. İkisini çekiyorum. Tekrar baş doluyorum. Aynı yuvaya bir daha batıyorum. Şu an toplam dört tane ilmeğim oldu. Bu dört ilmeği de ikisini bir, bu şekilde ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Bir adet zinciri çekiyorum. Şurada bir boşluk oluştu. Bu boşluktan batıyorum. Şu şekilde. Ve ilmek kaydırma yapıyorum.
Ve üç adet zincir çekiyorum. Bir yan yuvaya kaydırma yapıyorum. Ve ilk yaprağımız oluşmuş oldu. Gördüğünüz gibi. O zincir çekip boşluğa batmamız buradaki sivriliği yapıyor. O yüzden gerekli. Şimdi ikinci yaprağa geçiyoruz. İkinci yaprakta tekrar üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Baş doluyoruz. Bunda yan ilmeğe batmıştık ya, bu sefer yan ilmeğe batmıyoruz. Aynı yuvaya tekrar batıyoruz. Kaydırma yaptığımız yuvaya. İkisini bir çekiyorum. Baş doladım. Aynı yuvaya tekrar battım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bir zincir sivrilik için şu iki, iki zincirin arasındaki boşluktan ilmeğimi alıyorum ve ilmek kaydırma. bir, iki, üç zincirle bir yan zincire kaydırma yapıyorum. Şu şekilde. Tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Baş doluyorum. Kaydırma yaptığım ilmeğe batıyorum. İkisini bir çekiyorum. Tekrar baş doluyorum. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. dört ilmeğim varken ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir şekilde üç seferde çekiyorum. Bir zincir atıyorum. Arasındaki boşluktan geçiriyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip yan zincire ilmek kaydırma. Tekrar bir, iki, üç zincir kaydırma yaptığım yuvaya batıyorum. Baş doladım, ikisini bir çektim. Tekrar baş doladım, aynı yuvaya tekrar battım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, bir zincir boşluktan geçiriyorum. İlmek kaydırma, bir, iki, üç zincir ve yan ilmeğe iniyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bu ipler çok katlı olduğu için biraz örümü zor. Daha doğrusu bu hardal ipimde sanırım bir sıkıntı var. Daha çok ayrık, diğer ipler gibi değil.
Gördüğünüz gibi dört adet yaprak şimdiden oluştu bile. Bu şekilde tüm sırayı tamamlayacağız. on iki adet yaprağa ulaşacağız. bir, iki, üç. Eğer daha az yaprak isterseniz bir iki tanesini ilk başta yaptığım gibi yan ilmeğe batarsanız daha az yaprak elde etmiş olursunuz. Baş doladım. İlmek kaydırma yaptığıma batıyorum. İkisini bir çekiyorum. Tekrar baş doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. dört ilmeğim varken ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir şeklinde üç seferde çekiyorum. Bir zincir atıyorum. Aradaki boşluktan ipimi geçiriyorum. İlmeğimi geçirdikten sonra bir, iki, üç zincir ve yan ilmeğe ilmek kaydırma. Tam yan zincire şu şekilde ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, baş doladım. İlmek kaydırma yaptığım yere battım. İkisini bir, baş doladım. Battım. dört ilmeğim varken ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, üç seferde bir zincir. Boşluktan ilmeğimi geçiriyorum. İlmek kaydırma bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aşağı iniyorum. Yan ilmeğe ilmek kaydırma. Yanlış yere kaydırdım. Kusura bakmayın, hava biraz karardığı için göremiyorum. İpler de koyu renk. Şuraya batmam gerekiyor. bir, iki, üç. üç zincir. Baş doladım. Kaydırma yaptığım yerde üç ilmeğim varken ikisini bir çektim. iki ilmeğim varken tekrar baş doladım. Bir daha battım. dört ilmeğim oldu. dört ilmeğe ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir şeklinde üç seferde çektim. Bir zincir çektim. Bir zincirim varken alttaki boşluktan ilmek kaydırma yaptım. Ve tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Yan zincire ilmek kaydırma yapıyorum. Hemen dibindeki. bir, iki, üç. Baş doladım. Battığım zincire tekrar batıyorum. üç ilmeğim varken ikisini çekiyorum. iki ilmeğim kalıyor. Tekrar baş doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. dört ilmeğim oluyor. dört ilmeğim varken ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, üç seferde çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Aradaki boşluktan geçiriyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yan zincire ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar üç zincir. Battığım yuvaya bir daha batıyorum. üç zincirim, üç ilmeğim varken ikisini bir çekiyorum. iki ilmeğim kalıyor. Tekrar baş doluyorum. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. dört ilmeğim oluyor. İkisini bir, ikisini bir şekilde ikisini bir çekiyorum. Bir zincir. Tam şurada bir boşluk var. İlmek. Oradan ipimi geçirip ilmek kaydırma yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Ve yan ilmeğe hemen bitimindeki yan zincire kaydırma yapıyorum.
Kaç tane yaprağımız olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu an on birinci yaprağımızı yapıyorum. bir, iki, üç, baş doladım. Aynı yere battım. üç ilmeğim varken ikisini bir çektim. Tekrar baş doladım. Aynı yere battım. dört ilmeğim oldu. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Bir zincir. Aradaki boşluktan ilmek kaydırma yaptım. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Son yaprağımı yapacağım. En sonki zincire kaydırma yapıyorum. Şu şekilde kaydırdım. bir, iki, üç zincir çektim. Baş doladım. Battım. üç ilmeğim varken ikisini bir çektim. iki ilmeğim kaldı. iki ilmekte bir daha baş doladım. Aynı yere bir daha battım. dört ilmeğim oldu. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Bir zincir. Aradaki boşluktan ilmeğimi geçirdim. İlmek kaydırma. Tekrar bir, iki, üç zincir ve tam dibine iniyorum. Battığım yere ilmek kaydırma yapıyorum ve bir adet sabitleme zinciri ve ipimi kesiyorum. Ve motifimiz oluşmuş oldu. Şu şekilde uçlarından düzenliyorum. Çok tatlı bir motif. Ben çok beğeniyorum ve çok da satıyor. Yani ortalama, şimdi uzun uzun anlattım. beş altı dakikada örüyorsunuz. Hemen satıp kolaylıkla paraya çevirebileceğiniz bir model. Umarım anlaşılır olmuştur videom. Bu ipleri isterseniz içinden gezdirebilirsiniz. Ama ben genelde çıt çıta yapıştırdığımda bu ipleri de yapıştırıyorum. Ve gözükmüyorlar şu şekilde yapıştırdığımda çıt çıtın altında kalıyorlar.
Bu şekilde motifim hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.